Sultan Gazi Meydanı'ndayız. Yaşam, geçim, ekonomi nasıl gidiyor?
Çok kötü abi.
Çalışıyor musunuz, öğrenci misiniz?
Ya ben çalışanım normalde de abi, aldığımız paranın hiçbir değeri yok. Yani paranın değeri yok.
Bitti. Çalışıyorsunuz.
Yok abi.
Başka sektörde.
Emlak sektöründeyim ben. Yani kiralar çok pahalı. İnsanlar zor durumda. Geçinemiyorlar. Geçim sıkıntısı yaşıyorlar. Ya daire almak imkansız zaten. Hani kiralık olarak da artık insanlar yeni, ben evlenecek olsam şu an abi en kötü kira 15 bin liradan başlıyor.
İki kira isteyecek, bir depozito, bir emlak isteyecek.
Yani ben ve eşim beraber çalışıyor olsak bile biz geçinemeyiz şu an.
60 bin kira vereceksin.
İmkansız yani, ülke çok...
Gençler ne yapacak peki efendim?
Gençlerin yapabileceği hiçbir şey yok abi. Adam yani ne yapabilir ki? Bak gençleri görüyorsun abi. Bak hepsi dışarıdalar. Niye? İş yok. Adam çalışıyor abi.
Babadan destek yoksa
Yok abi, babasını babadan zengin değilse, ki biz babadan zengin insanlar değiliz. Adam geçinemiyor yani adam.
Kardeş, ne görüyorsun? Mesela şu an evlilik çağındasın. Normalde senin evlenip çoluk çocuğa kaçman lazım.
İmkanı yok abi.
Belki Suriyeli sen üçüncü çocuğunu kucaklıyor Suriyeli.
Ben evlenemem abi. Suriyeli'ye devlet destek oluyor. Adam hastaneye gidiyor. Bak ben geçen gün hastaneye gittim abi. Şu gözümde şey vardı. 3 tür benim reçetemi yazmıyorlar. Ben parayla ilaç alıyorum. Bilerek yapıyorlar bunu. Suriyeli gidiyor, Suriye'nin muayene ücreti yok. Adam ilaca para vermiyor. Her şeyini zaten Katarlılar sağlıyor bunu. Devlet sağlıyor. Yani biz kendi ülkemizde, yani benim dedem Çanakkale'de bedel ödemiş. Yani 15 Temmuz'da biz çıktık sokaklara, ben yani hükümete Tayyip orada, Erdoğan'a da
Ama o Çanakkale'de Suriyeli'nin dedesi de oradaydı. O zaman
ya yok yok abi, ne ol. Bak adam geziyor, bak abi motorla geziyor. Benim motorum yok.
Belediye seçiminde R'yi kime vereceğiz?
Abi belediye seçiminde ben açık konuşayım. Ben Tayyip Erdoğan'a oyumu verdim.
Daha önce.
Tayyip Erdoğan'a oyumu verdim. Şu an ya ben yine benim abi çok şükür gelirim var. Bekarım, hani evlenmiyorum ya, bir şekilde kendimi çeviriyorum. Ama ben oy verdiğime pişmanım abi.
Kime vereceksin?
Başka bir alternatifimiz de yoktu. Abi vallahi
Allah'ın dışında her şeyin alternatifi var diyorlar.
ben şeyin politikasını çok beğeniyorum abi. Ümit Özdağ.
Zafer Partisi.
Zafer Partisi. Ben Ümit Özdağ'ın politikasını beğeniyorum. Neden beğeniyorum abi?
Göçmenleri göndereceğim.
Adam kendi milletinin hakkını savunan bir adam. Ben o adamın politikası birkaç konuşmasına da şahit oldum.
O zaman Ümit Özdağ Zafer Partisi diyelim. AK Parti'nin İBB adayı sizce kim olmalı? Üç tane isim şu an ön planda. Beykoz Belediye Başkanı Murat Aydın, Murat Kurum ve Tevfik Göksu.
Abi ekonomi bu şekilde olduğu sürece ya Tevfik Göksu başarılı bir insan. Ben biliyorum, az çok mecliste konuşmalarına da şahit oldum. Ama yani hükümet bu seviyede olduğu sürece abi, yani bu ekonomi böyle olduğu sürece AK Parti kimi getirirse getirsin kazanamaz. Ben öyle düşünüyorum. Ki ben koyu bir Tayyip Erdoğan için ölen bir adamdım.
Ama ben kendim için üzülmüyorum.
Ne zamandan sonra, ne zamandan
Ben insanlara acıyorum ya. Vallahi ben insanların artık bulunduğu duruma.
Peki ne zaman değiştin? Ne zamandan sonra AK Parti artık umudunu kaybettin?
Ya seçimden sonra bakıyorum Tayyip Erdoğan'ın ben Instagram sayfasına.
Bu seçimden sonra mı?
Sanki her şey güllük gülistanlık, ortada hiçbir şey yok. İnsanların karnı tok. Şimdi burada 10 tane adam ya ben görüyorum, ben 2 tane evli abim var benim abi. Ben onlara destek oluyorum. Bak bu kardeşlerim şahit biliyor. Kazandığım paradan ben adamlar evini geçindirsin diye adamlara sürekli para veriyorum. Ya yani bu adamlar niye mesela adamın çocuğu var. Düşün.
Niye bana ihtiyaç duysun diyor.
Bana niye ihtiyaç duysun? Adam çocuğunu okula yollayamıyor. Ben bu adam hani vicdanım, ben vicdanlı bir insanım.
En yakınını hissediyorum bunu diyorsun.
Ya hissediyorum, ben vermek zorunda hissediyorum kendimi.
Bu seçimden sonra mı daha kötüleşti kardeşim? Bu seçimden sonra mı daha kötüleşti?
Evet abi.
Mazot 2 misli olmuş. Dolar
Ya her şey 3 misli 5 misli olmuş şu an.
3 ayda.
Ben cebime 5 milyar para koyuyorum. Yemin ederim 5 milyarı 4 gün dayanmıyor abi sana.
Bir yemek 3 lira, doğru mu?
300 liraya 5, benim günlük giderim 1 milyar. Ben emlakçıyım. Sabah dışarı çıkayım abi. Günde 2 öğün yemek yiyorum 500 lira.
Doğru. AK Parti'nin ülke yönetiminde memnun musunuz değil misiniz?
Ülke yönetiminden şöyle dini açıdan bir ay zamanında şimdi nankör olmamak gerekiyor. Ben Kürt asıllı bir insanım abi. Bize zamanında hani ya konuşma özgürlüğü olarak biraz daha rahatız. Kapalı mesela açık kapalı muhabbetleri yok. O konuda Erdoğan'ı beğeniyoruz ama şu ekonomiye abi, ekonomi ve mülteciler konusunda Suriyelileri bir yollasın abi. Biz Suriyeli istemiyoruz. Biz Pakistanlı, biz Afgan istemiyoruz abi. Bu kadar misafirperverlik yeter. Anladın mı? Biz burada bir savaş çıksa kimse bizi misafir etmez. Biz burada ya öleceğiz bu topraklarda, anladın mı? Cesedimiz kalacak ya da bize yani bizim başka alternatifimiz yok. Adam gelmiş benim ülkemde benden iyi yaşıyor, benden lüks yaşıyor.
Suriyeliler değil mi?
Geçen gördüm kafede ya ben nargile içmeye benim vicdanım, adam nargile söylemiş abi şey içiyor ya. Milkshake içiyor ya. Ben milkshake ömrü hayatımda ben milkshake içmemiş.
En iyisi şeker. O bir
En lüksünü içiyorlar abi ya. Bir de utanmadan oturmuş orada karı kıza bakıyor. Yalan mı amcaoğlu, sen oradaydın. Sen söyle.
Suriyeliler rahatsız mı halk? Halk rahatsız mı efendim?
Abi biz bu Suriyelilere bir önce bir yollaması lazım.
Bir tekstilci dedi ki bir tekstilci dedi ki bizim yerler çalışmıyor.
Bir tane Suriyeli kalmayacak bu ülkede.
Suriyeliler gitse mobilya ve tekstil sektörü kapanır dedi.
Yalan abi ya. Hepsi boşta. Benim tekstil piyasasını Sultan Gazi tekstil piyasası, ben Malatya Pötürgeliyim.
Ben de Malatya Özoluyum.
Tekstil doğrudur abi. Tekstil piyasasının en büyükleri benim akrabalarım. Bak.
Sultan Gazi'de evet.
Sultan Gazi'de hep bizim akrabalarımız en büyükleri. Yani en kelle yerler böyle. Şu an ben biliyorum adam 2 haftadır çalışmıyor. Bir tanesi bir aydır çalışmıyor. Bir tanesi iş yok abi. Bak bu adamlar boşta hep. Ben tekstilde çalışmıyorum ama bu adamlar bak işi yok.
Niye öyle oldu şu an tek?
Paydos etmişler.
Para mı?
Peki dolar arttı şu.
Dolar artıyor. Şimdi dolar olmuş 40 lira. Adam kumaş almaya korkuyor. Yani herkes bir şey yapmaya korkuyor.
Birisi dedi ki 2 ay sonra fabrikalar patır patır daha kötü olacak dedi ekonomi.
Ya olmuş zaten, daha bunun kötüsü olamaz. Bundan kötüsü ne biliyor musun? Bizim şu an karnımız doyuyor. Bak ben sana olayı özetleyeyim. Ki bunu 40 bin, yani ayda 30-40 bin lira kazanan bir adam söylüyorsa ben milleti düşünemiyorum. Ben yani vallahi düşünemiyorum. Bizim karnımız, biz yemeğimizi yiyoruz abi, karnımız doyuyor. Üstümüze bak tişört giymişim. Üstümüzü giyiyoruz abi. Bizde başka hiçbir şey yok. Ne bizim bir geleceğimiz var. Ya gelecek biz bekar bir adam şu an hiçbir gencin geleceği yok yani. Bizim geleceğimiz koca bir boşluk. Anladın mı abi?
Güven yok, görünmüyor.
Güven, hiçbir şey yok. Yapılması gereken tek şey şu an zaten bu ekonomik artışlar da neden oluyor biliyor musun abi? Her şey arz talep meselesi. Arz talep nasıl oluşuyor? Şimdi Suriyeli ne yiyor abi bu ülkede? Domatesi Suriyeli de yiyor, şeftali Suriyeli de yiyor ya da ekmeği Suriyeli de alıyor. Böyle olduğu zaman ne oluyor? Una talep artıyor. Domatese talep artıyor. Talep arttıkça ne oluyor? Fiyat yükseliyor. Şu an ben emlakçıyım. Şu dairenin eğer Suriyeli olmasa belki şu dairede, şu daire 6 milyar etmeyecek. Anladın mı?
Düşürecek. Ha.
Suriyeli olduğu için daire 20 milyar.
Kira.
Anladın mı? Arz talep meselesi. E sen bunları ülkeden temizledin mi abi? Yolladın mı? Ne olacak?
Biraz oturacak.
Arz talep düşecek. Ne olacak? Biraz her şey dengede tutulacak.
Dolaşınca ucuzlayacak.
Yani ben yanlış bir şey konuştuğumu düşünen var mı burada?
Geçen hafta Gebze'de bir kadın eskiden 15 yaşına geldim evlilik düşünüyor, şimdi 40 yaşına cesaret edemiyorlar dedi. Değil mi? Gençler artık cesaret edemiyor evlenmeye.
Ya ne evlenmesi abi? Evlenme benim için hayal şu an. Ha benim kız arkadaşım var. Ben seninle diyor her yola varım. Onun için bile şu an ev gerekiyor abi. Ev gerekiyor, anladın mı?
Yine emlakçısın içindesin.
Ev gerekiyor. Ya ben emlakçıyım, ben nereden... Ev yok abi, ben nereden bulayım ev? Benim kendime ait bir evim yok. Kiraya çıkacağım.
Türkiye nereye gidiyor kardeşim? İyiye mi gidiyoruz? Umut var mı yok mu? Ne olacak?
Umut yok abi. Bize sözde Avrupa bizi kıskanıyor. Almanya bizi kıskanıyor.
Kıskanmıyor mu?
Ne kıskanacak abi bizi ya? Gözünü seveyim adamlar, adam Mercedes C180 orada 6 ay çalışarak alıyor. Şu adam ömrü boyu 60 yaşına kadar çalışsın. Hiç ya Tofaş alsın gelir elini öperim abi ya.
Yere vermesin.
Vallahi ya gençleri kötü yola sürüklüyorlar abi.
Altay'la Mercedes alıyor.
Sen şimdi bu adamı alsan, eğitimini versen, sen bu adamı bir işte çalıştırsan bu adam kötü yola düşmez hocam. Sen şimdi genç gözü görmemiş abi. Şu çocuk yani 18-19 yaşında daha göz yeni yeni açılıyor, anladın mı?
Sistem gençleri kötüye mi sevk ediyor?
Kötüye sevk ediyor abi. Adam ne yapıyor? Adam parası yok. Para lazım.
Kötü iş yapıyor, yanlış iş yapıyor para etmek için.
Yapıyor abi.
Dostum Pötürge'ye selam.
Aleykümselam abi.
Teşekkür ederim.
Sizi hangi kanaldan izleyeceğiz?
İstanbul TV, YouTube'a.